Mucizeler gördük. Ardından e, bu süreç içerisinde benim annem mesane kanseri geçirdi. E, rahim, yumurtalık ve mesane opere oldu. Tamamını aldılar. Annem artık ömür boyu stomayla yaşamak zorunda. E, çok zor bir süreç geçirdik. E, ben bantlara çok inandığım için annem e, hastaneden eve taburcu olduğu gün direkt bantları yapıştırmaya başladım. Hem B on iki, hem melotonin, hem de Penis Night Blue'yu e, düzenli olarak yapıştırdım. Doktorumuz bize e, böbreklerin artık diyaliz aşamasında olduğunu söylemişti. Geçirdiğimiz ameliyatlardan dolayı. Burası çok duygusal. on sekiz günde e, bütün böbrek değerleri normale geldi. Üç bandı da düzenli olarak kullanıyorduk. Bunu nasıl anladık? E, taburcu olduğu andan itibaren bir gün durup ertesi gün kan vermemiz gerekiyor. Bir gün durup ertesi gün kan vermemiz gerekiyor. on sekizinci günün sonunda annemin böbreklerinin diyalize ihtiyacı olmadığını söyledi doktor. Ee, hani bu mucizeyi tarif edemezsiniz. Ee, anca yaşamanız gerekiyor. Önce inanın ve sonra yaşayın arkadaşlar.